Kurban kime kesilir? Allah'a derler. Dua kime yapılır? Allah'a derler. Sen Müslüman mısın desen elhamdülillah der. Hiç tereddüt yok. Elhamdülillah der. Allah'tan başka rızık veren var mıdır? Hayır diyecek, değil mi? Kabul edecek bunu. Bunu Kemalist'i de kabul ediyor. Bunu Hristiyana da sorsanız, Yahudi'ye de sorsanız evet diyecek. Rızkı Allah veriyor. Ama kanun koyucular, bugünkü kanun koyuculara kıyas yaptığınız zaman kesinlikle alemlerin Rabbidir diyen bu insanlar, bunun adı ne oluyor dediğiniz zaman, bu kişilerin adı ne oluyor? Bu vasfı kendisinde gören insanların adı ne oluyor dediğinizde ben kafir diyemem diyor. Bunlar yapmadı, bunlardan önce yapanlar vardı, bunlar sorumlu değildi diyorlar. Veya veya farklı farklı teviller, farklı farklı söylemler cereyan ediyor. Lakin bu neden kaynaklanıyor kardeşlerim? Burada tamamen inanç meselesi var. Yaşam biçimi var. Yani bir insan kendisine bir şey itikat etmişse, bir yaşam biçimi varsa siz ona kesinlikle hakikati ne kadar anlatırsanız anlatın. Bazen mesela şahıs Müslüman olur, der ki abi der ben daha önce de bu ayetleri okuyordum. Hiç bu kadar bana muhatap değildi. Ama ben ne zaman tevhidle tanıştım, okuduğum her ayet sanki benimle konuşuyor diyor. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle kalp gözünü açıyor. Allah Azze ve Celle hidayet ettiği zaman kardeşlerim fehmin açılıyor, fıkhın açılıyor. Çünkü müşriklerin ortak özelliği geri zekalı olmalarıdır. Yani müşriklerde ortak bir özellik vardır. Hiçbir zaman hakkı anlamazlar. Ne söylerseniz söyleyin mutlaka bir tevilleri, yani la ilahe illallah diyen bu dilleri daha sonra Allah'a küfrederse kesinlikle kafir olmazlar. Hiçbir şekilde bunlar başka bir dine geçiş yapmazlar. Yani İbn-i Teymiye'nin dediği gibi Yahudiler ve Hristiyanlar dahi kafir olduklarını kabul etmezler. Herkes hak olduğunu söyler. Allah Azze ve Celle ne diyordu Rum suresinde? مِنَ الَّذ۪ينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَاعًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِ فَرِحُونَ. Yahudilerin ve Hristiyanların bölündüğü gibi bölük pörçük olmayın. Yoksa her grup kendi bildiğiyle ferahlanır. Yani birçok grup var, her grup kendi bildiğiyle ferahlanıyor. Herkes bir iddiada bulunuyor. Bizler de iddiada bulunduğumuzda ne diyoruz? Sen haksan veya ben hak olduğumu iddia ediyorsam Kur'an'a, sünnete gidelim. Bu alimler bu, bunu nasıl anlamış? Sahabeler bunu nasıl anlamış? Hep beraber müracaat edelim. Allah'a hamdolsun ki biz her müracaat ettiğimizde hak batılı paramparça etmiştir. Batılın tevili çoktur. Batılın kıvırma payı çoktur kardeşlerim. Çünkü hak açıktır, güneş gibidir. Bizler diyoruz ki Allah'a ibadet edin. Biz kötü bir şey istemiyoruz ki insanlardan. Kapalısına da diyoruz, açık olanına da diyoruz, demokrata da diyoruz, Hristiyana da diyoruz, Mecusiye de diyoruz. Kim haktan uzaklaşmışsa diyoruz ki Allah'a ibadet edin. İbn Abbas diyor ki Kur'an'da geçen ibadet kelimesi hepsi tevhidle alakalıdır. Yaşam biçimiyle alakalıdır.
Yani bir insan hayatında ne şekil yaşıyorsa o ona ibadettir ve Allah'la irtibatlıdır her daim. Örften kalma mesela bu toplumdan birine sorsanız lavaboya sağ ayakla mı girilir, sol ayakla mı girilir? Dinden hiç haberi olmayan, örften atasından kalmış bu meseleyi sağla mı girilir, solla mı girilir diye, evet şer olan yere solla girilir diye size cevap verir. Bak Allah sana lavabona girmene dahil müdahale ediyor. Solla gireceksin diyor, sağla çıkacaksın diyor. Senin yatak odana dahil müdahale ediyor. Allah Azze ve Celle senin evliliğine müdahale ediyor. Sen dinin hiçbir şeklini yaşamazken kendi menfaatin için gittiğinde diyorsun ki Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızını istiyorum diyorsun. Bizim şu anda yaşamış olduğumuz topluluk öyle bir topluluk ki tarih böyle bir topluluk var etmemiştir. İslam'ın en zor anlatıldığı, aynı dine müntesip olduğunu iddia eden insanlara İslam'ın en zor anlatıldığı, tebliğin en zor olduğu dönemdir. Biz Allah ve Resulünü sevdiğimizi iddia ediyoruz. Bu topluluk da iddia ediyor. Bugün bu topluluğun, kendini İslam'a nispet eden bu topluluğun dışarı çıktığınızda men teşebbehe bi kavmi fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Allah Resulü'nün hadisine muhatap olduğunu çok açık bir şekilde göreceksiniz.